Kameraya damlacıklar geliyor mu? Geliyordur kesin. Abi şimdi Türkiye pasaportu güçlü diyene gelsin bu. Böyle kara Q R kod okutturduk. Vizesiz bir ülke olan Malezya'ya böyle Q R kodu okurarak bir sürü şey doldurup öyle girdik. Yani Türk pasaportu artık görün yani. Düşmüş, bitmiş, ölmüş yani. Ölmüş.
Your home, where are you?
Abi durduk böyle. Bir abimiz yine.
Okay, okay. We are walking, okay.
See you later.
Maybe one year.
Abi ailenin yanından şimdi ayrılıyoruz. Artık biz yolumuza devam edeceğiz.
Muhammed, bye bye.
Bye bye. Çocuk tamam tamam gittik gittik. Çocuk biz varız diye bayağı ağlıyordu şimdi bak. Oradan ayrıldık, çocuk şey oldu, sakinledi.